Herkese yeni bir video ile merhabalar arkadaşlar. Umarım her şey yolunda ilerliyordur. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi onunla ilgili şu an neler bilmeniz gerekiyor? Hemen buna bakmak istiyorum. Tabii ki de sizin enerjilerinizle beraber öncelikli olarak karıştırmak istiyorum kartlarımı. Bakalım şu an o kişiyle ilgili neler bilinmesi gerekiyormuş. Şöyle çekelim. Tamam. Bakalım, bakalım. Ne durumdaymış, ne alemdeymiş acaba bizim kaçak diyelim artık, değil mi? Uzun zamandır da ortalıkta yoksa. <laughs> Şu an onunla ilgili neler bilmeniz gerekiyor? <clears throat> Peki. O zaman hemen şöyle kartlarımı açarak başlamak istiyorum. Biraz daha kendime çekeyim. Evet.
Peki, lütfen öncelikli olarak size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım. Ve kim için dinliyorsanız lütfen açılım bitinceye kadar bu kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin. Tabii ki de sadece açılım bitinceye kadar. Şimdi başlamak gerekirse bu kişiyle ilgili şu an en iyi bilmeniz gereken şey şu. Bu kişi hayatında her alanda ciddi bir temizlik yapıyor şu anda. Özellikle sizinle ilgili bazı kirli düşünceleri varsa, sizinle ilgili size yansıttığı olarak bir uzaklık enerjisi veya etrafından duyduğu bir takım şeyler varsa öncelikli olarak zihnini temizlemiş bu insan ve şu anda da hayatındaki çöpleri atıyor diyebilirim. Çok rahat bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ee, zaten gökyüzünün konumuna baktığımız zaman da ciddi temizlikler gerçekleşiyor. Çok e, ciddi dönüşüm noktaları var şu anda. Ve şöyle ki bu insanın hayatındaki faktörler yüzünden bu insan size geç kaldığının ve e, bazı şeylerin geç olduğunun o kadar çok farkında ki kendini geri attığı konuların sebeplerini o kadar çok iyi anlamış ki bu insan. Şöyle çaresiz bir şekilde bir gemiye binmiş ve bu insan geliyor. Ama o kadar yavaş bir şekilde ki, çünkü kimisinin yüzü yoktur. Kimisinin ee, hali dermanı kalmamıştır. O kadar sıkıntılı durumlar yaşanmış ki burada. Şu anda açsak belki oturup beraber ağlayacağız. Öyle söyleyeyim size. Size yapılmış olan hataların ee, sağlamasını yapıyor bu kişi. Size doğru geldiğini o kadar çok farkında ki. Bir, bir kere şunu söyleyeyim. Eninde sonunda bu insan sizi zaten bulacak. Çünkü bu insan bir yolda ve e, şöyle söyleyeyim, hiçbir şey yaşamamış da olabilirsiniz. Bu insan zaten sizi mahrum bıraktığı ve sizden mahrum kaldığı süreç içerisinde e, yaşamış olduğu maddi ve manevi sıkıntıların hepsinin şu anda e, yükünü taşıyor diyebilirim. Ama şöyle ki Burada bu insan sizin rüyanıza giriyor olabilir. Bu insanla ilgili sık bir şeyle karşılaşıyor olabilirsiniz veya vazgeçtim diyorsunuzdur. Fakat içinizde böyle ufak da olsa bir şey vardır. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız lütfen bu durumun karşı tarafınızdaki insanlardan yansıdığını bilin. Ee, ama burada tabii ki de şu da önemli. Aranızda bir bağlantı var mı, yok mu? Yani ruh eşi mi, ikiz ruh mu, karmik partneriniz mi? Bu kişi tam olarak ne? Öncelikli olarak bunu tam olarak bilmeniz gerekiyor. Ee, yani en azından bu temizlik aşamasında hani sizinle ilgili zihni bu insanın temizlenmiş. En önemli olan yer e, temizlenmiş. Kalbi kirli olduğunu düşünmüyorum. Fakat çevresindeki insanlarla ilgili e, sizinle ilgili duydukları, yani çevresindeki insanlardan sizinle ilgili duyduklarından dolayı e, evet ilk başta belki kalbi birazcık kirlenmiş olabilir. Fakat ilk başta temizlemiş olduğu şey zaten kalbi. Ama onun sonrasında son olarak zihni temizlenmiş ve şu anki aşamadan bahsedecek olursam hayatında kendine fazlalık yapan her türlü şeyden e, ciddi derecede bir kurtulma ve kopma aşamasında, lütfen bunu bilin. Şu anda zihni tamamen size odaklanmış durumda bu kişinin ve e, şöyle ki bu insanla kurduğunuz hayaller olmuş olabilir ve bu insan sizi yarı yolda bırakmış olabilir. Veya size o kadar çok güzel bir ümit yansıtmıştır ki siz kendinizi bir an o kadar çok yalnız hissetmişsinizdir ki e, bu insan bunları gerçekten çok fazla düşünüyor ve buna göre şu anda hareket ediyor. E, kendi merkezinde kalmaya çalıştığını söyleyebilirim. Yani şu anda çünkü size adım attığı takdirde sizden nasıl bir tepki alacağını şu anda tam olarak kestiremiyor. Lütfen bunu bilin. Ee, karşınızdaki insanla aranızdaki bir şey henüz e, kopmuş değil. Yani e, ve şöyle de bir şey var aynı zamanda. Bu insanın kendi içinde hayata karşı hırsları var. Ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum ama özellikle ilişki konusunda sizin hayatınıza birini almış olmanız veya alacak olma ihtimaliniz kendisini birazcık bitiriyor diyebilirim. Maddiyatla ilgili de uğraşıyor kendisi fakat maneviyat, ee, özellikle tabii ki de an an gidiyoruz. Zamansız bir zamana her zaman içimden niyet ediyorum. Ne zaman dinlerseniz şu anda bu durumda olduğunu lütfen bilin. Ee, biraz daha merkezinde kalmaya çalışıyor. Çünkü sizinle ilgili bir şey düşündüğü zaman aklına üçüncü bir şahıs geliyor. <clears throat> Ve çevresinde onu size karşı motive eden kişilerin olduğunu lütfen unutmayın. Sizinle ilgili konularda yardımcı olanlar bir yana, sizinle ilgili kötü şeyler söyleyenler bir yana. Belki de iki kişi de olabilir bu kişiler veya topluluk şeklinde de olabilir. Hiç fark etmez. Ama şu anda ciddi bir şekilde maneviyatına, yani e, biraz daha sevgiye ve aşka odaklandığı bir süreçte ki bu kadar Maddi olarak bile temizlik yapıyorken belki yer bile değiştirmiş olabilir. Öyle söyleyeyim size. İş değişikliği olabilir bu kişinin hayatında. Kariyer değişikliği olabilir. <clears throat> Hani bu kadar çok e, arkada maddi durumlar varken bile manevi durumlara odaklanıyor olması tabii ki de onun ruhunu çok çok fazla yükseltiyor. Öyle söyleyeyim size. Ve aynı zamanda şöyle de bir şey var. Ciddi derecede kendisine sizinle ilgili ilham veriliyor. Yani e, kenarında köşesindeki melekleri, belki hissiyatları siz o kadar çok hissettiriliyorsunuz ki bu kişiye. Yani bu kişiye gelen imkansız bir başlangıç var ve bu başlangıç eninde sonunda olacak. Ve e, bu insanın içinde sizinle ilgili bir rahatlık var. Yani e, bir yerde var ve varlığın şu anda beni çok fazla mutlu ediyor. Yani varlığın bana yetiyor. Ve aynı zamanda şöyle bir şey var. Size bir şeyler hissettirdiğini söylüyor bu kişi. Yani harekete geçmesi için çevresindeki bir insan çok kıymetli. Onu ben size söyleyebilirim. Bunu çok gönül rahatlığıyla söylüyorum. Lütfen siz de güzel gönüllerinizle iyice beni dinleyin. Burada bir kişi onu sizinle ilgili harekete geçirmek için çok fazlasıyla etkili olacak ve kiminiz için yakın zaman verebilirim ama tabii ki de özel bir açılım olmadığı için net olarak bir zaman veremem. Onu da söylemek isterim. Ama kısa vadeli olarak aranızda adım alacak olanlarınız var. Belki aynı ortamda bir araya gelmeniz söz konusu olabilir. Veya uzaksanız bile e, ilk başta söylediğim gibi burada hani e, sık bu insanla ilgili bir şeyler görüyorsanız tamamen karşı tarafınızdan yansıyan bir şey. Bunu tekrardan söylemek istiyorum size. Ve aynı zamanda şöyle, bu insan ciddi derecede gerçeklerle yüzleşmiş. Yani e, aslında bildiği bazı şeylerin bildiği gibi olmadığını, e, belki birileri tarafından bazı gerçekleri duyduğunu veya hissiyat olarak e, sistemin kendisine hissettirmiş olduğu bir takım gerçekler var. Öyle söyleyeyim size. Ve gerçekten burada bazı gerçekleri görmüş sizinle ilgili. Yani belki çevresinde biri yalan söyledi, sizden uzaklaşsın diye ya da hani dediğim gibi bir şey yaşadınız veya yaşamadınız hiç önemli değil. Ortak bir çevre varsa kimin ne olduğunu bilemezsiniz diyerek aslında ne demek istediğimi de çok iyi anlayabildiğinizi düşünüyorum şu anda. Sizinle ilgili şöyle, önündeki şanslarını, yani şans var fakat bunu göremiyor aslında, öyle söyleyeyim. Hani dedim ya, birazcık daha yavaş bir geliş. Lütfen sabırsızlık çalıştırmayın. Enerjiyi kesin. Açıklamalar kısmına gidip enerji kesmeyi okursanız, enerjiyi keserseniz sizin için çok çok iyi olur. Çünkü bu insan bu kadar sıkışmışken bir de sizden gelen enerjiyle sıkışırsa, hani siz ondan gelen enerjiyi kabul ediyorsunuz ya, Sizin o enerjiyi şu an kabul etmemeniz gerekiyor. Çünkü bu insanın e, bazı şeyleri kavrayabilmesi için bir takım ruhsal aşamalardan e, geçmesi gerekiyor. Ya şu an sizinle ilgili ve hayatla ilgili istediği hiçbir şey istediği gibi ilerlemiyor. Yani dışarı e, bir maskeli bir şekilde belki güldüğünü yansıtıyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Ama burada net olarak bir maske olduğunu da e, rahatlıkla söyleyebilirim. Ve e, yani olumlu olan şu an şu aşamada olumlu olan hiçbir şey göremiyor. Yani siz ona göre şu an umutsuz bir vakasınız. Aslında kendisinin kabuğunu kırdığı takdirde o kadar şanslı bir dönem var ki burada. Ama işte hani imtihan dediğimiz bir kavram var ya, o da kendinizi değiştirdiğiniz zaman, enerjiyi gerçekten kesebildiğiniz zaman bir takım ilerlemelerle hayatınıza renk getirecektir demek istiyorum. Ve hatalarını unutamıyor. Yani size verdiği ümitten geri kaçmış olabilir veya ilişki yaşamışsınızdır, bitmiştir. Ya burada size bir şeyler verdiğini, sizin bunu hissettiğinizi hissediyor ve e, yaşatmış olduğu durumları veya kötü durum yaşamamanız için sizden kaçtığını e, şöyle görüyor. Bu bir hataydı. Ve bu hatanın e, ona nasıl geri dönüşü olacağını da bilmiyor. Bu yüzden kendisi bir sinir ve stres halinde e, diyebilirim. Çevresindeki insanlarla özellikle ikili ilişkilerinde ciddi sıkıntılar yaşadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ama ben bunu unutamıyorum dediği bir mesele var. Bakın burada aslında sizden yana da kendisine bir şey gitmiş olabilir veya onun beklemediği bir şekilde bir davranış, davranış sergilemiş olabilirsiniz. Burada ben üçüncü şahısların, yani bu bir anne olabilir, bir baba olabilir veya hani nasıl diyeyim farklı bir üçüncü durum olabilir. Burada çok fazla insanların müdahale olduğu bir şey görüyorum ve açıkçası bu şu an bile benim canımı çok sıktı. Ve burada <laughs> yaşamış olduğu bir ölüm var. Arkadaşlar burada hani demiştik ya, bir başlangıç zaten bu insan hani eninde sonunda var. Onu söyleyeyim. Siz ne kadar tarot dinlerseniz eninde sonunda var ama ben size enerjiyi kestireceğim arkadaşlar. Söyleye söyleye kestireceğim. İyiliğiniz için. Onu da lütfen bilin. Şöyle söyleyebilirim. Ciddi bir son ve e, zor da olsa bir başlangıç var burada. Çünkü bu insan içinde kendisine hakim olamadığı, yaşamak zorunda olduğu durumları yaşadığı aşamayı artık öldürmüş. Yani ver yansın.
Ne olacaksa olsun havasında. Artık ne demek istediğimi e, iyi anladığınızı düşünüyorum ve ciddi bir dönüşüm içerisinde. Bu insanın ruhu ölmüş. Hani deriz ya, senin ruhun ölmüş ya, hani niye böylesin falan. Çevresinde ne kadar mutluluğunu yansıtır, yansıtırsa yansıtsın, kafasını yastığa koyduğu zaman bu insanın kafasında tilkilerin haricinde tilkiler dönüyor diyebilirim. Ve e, artık bir şekilde hayatına bakmaya çalışıyor. Hani bu size, size geldiğini zaten net olarak artık bu insan kavramış. Fakat bu yolda ne yaşarsanız e, artık imtihan olduğunu lütfen bilin. Hayatına e, yeni bir başlangıçla bu insan devam etmeye çalışıyor. Çok çok sürüncemede gerçekten her şeyi. Hiç iyi bir yanı yok. Burada dediğim gibi hani yansıtıyorsa bile iyi bir şey, çok da acayip bir iyi durum yok yani, öyle söyleyeyim size. Ve burada o kadar çok gecikmiş ki yani illallah, yani burada değnek sekizlisi ciddi gecikmelerin artık bitecek olduğunun sinyal, sinyalini veriyor bize. Ve burada e, kısa zaman içerisinde aslında bir olay yaratmak istediğini söyleyebilirim bu insanın. Çünkü ilerlemekten korktuğu şeyleri artık ilerletmenin vakti olduğunu veya yavaş geliyorsa hızlı gelmek istediğini söylüyor bu insan. Çünkü bu insanın ruhunun da şifalanmaya, tamamen şifalanmaya çok fazla ihtiyacı var diyebilirim. Ve şöyle söyleyebilirim ki bu insanın kendi kişiliğiyle ilgili veya bir rahatsızlığı vardır. Şu dönemde bunlarla çok fazlasıyla ilgileniyor veya hani bir alışkanlığı vardır. Bu alışkanlığının ciddi rahatsızlığını, sağlık sorununu yaşıyordur bu kişi. Hani e, sağlık açısından baktığım zaman kendisini çok e, iyi bir durumda görmüyorum. Hani hem fiziksel olarak hem içsel olarak hem ruhsal olarak e, birazcık daha sağlığını yitirdiği bir dönemde ve zaten bu yüzden şifalanmaya da e, ihtiyacı var. <clears throat> Bir şifa bulması söz konusu açıkçası, öyle söyleyeyim size. <clears throat> Şöyle ki şu anda duyguların birazcık daha kontrol altında tutamadığı, bir durgun olduğu bir dönem içerisinde. Yani bu insanın hayatında biri varsa e, o kişinin kalbi çok fazla kırılacak, öyle söyleyeyim size. Çünkü burada kafa sizde. Yani eğer hayatında farklı bir şey için bile birini aldıysa e, zaten o kişiyle de biteceğini de söyleyebilirim. Çünkü kendisini kontrol altında tutmak için aslında e, herkese karşı kendini kapatmış. Çünkü ruhunu, e, hislerini, kalbini, duygularını dehşet bir biçimde sıkışık hissediyor ve duygularını bastırmaya çalıştığı için aslında birazcık daha e, rahatsızlığının arttığını söyleyebilirim. Niye bu kadar zorluyor derseniz de e, net olarak şu, yani bir ruhun evrilmesi için bu dönemlerden, bu aşamalardan geçmesi gerekiyor. Lütfen şu dönemler içerisinde siz de bende eksik olan ne? Ben tam olarak ben olabildim mi noktasına birazcık daha odaklanın ve hani şöyle e, kalbinde de paranın kendisi için kıymetli olduğunu e, ve hani şunu söylüyor. Aşk benim için artık birazcık daha ön planda, para birazcık daha geri planda. Bakın bu duygularda geldi. Yani aynı zamanda şöyle, karşınızdaki insanın e, maddi durumu iyi olabilir, evet. Fakat e, burada her zaman e, biz şu sonuca varıyoruz. Eğer kalpte böyle bir şey olduysa size yaşatmak istediği konumu yaşatamayacağı bir durum içerisine girmiştir ve bu yüzden hani e, karşımızdaki insanlar için genellikle maddiyat çok kıymetli olur ve e, kendilerini zedelemek istemezler. Bu yüzden kendileriyle bir savaş yaşarlar ya. Hani bu insanın da öyle bir durumda olduğunu söyleyebilirim size. E, eğer durumu yoksa da e, aslında yine aynı şey. Size yaşatmak istediği güzel şeyler olur ve bunu size veremeyeceği için kendisini net olarak geri çekmiştir. Öyle söyleyeyim. Ve burada bakın iki tane kadın var. Bu kadınlardan biri büyük olabilir veya hani aynı e, yaşlarda da olabilir. Hiç fark etmez. E, bu e, bana şundan bahsetti zaten. Ciddi bir şekilde ikilem arasında kalındığını. Yani burada dediğim gibi bağlı olunan bir anne sözü veya hani bir kadın çok etkili demiştim ya, o kadın bu kadın da olabilir. Sizinle ilgili güzel şeyler söyleyebilecek olan, kendisini harekete geçirecek olan kadından da bahsediyor olabilir. Burada yine özel bir açılım olmadığı için lütfen kendi hikayenize göre uyarlayın. Fakat gerçekten merkezde iki tane kadın var. Ama hani genellikle şöyle söyleyebilirim. Biri büyük, biri küçük olarak aldım bunu. Artık bunu niye bu şekilde hissettim bilmiyorum ama ciddi derecede ikiye ayrılmış bir durum var burada. Öyle söyleyeyim. Ve ilahi adaletten kaçış, değişimden kaçamayış. Öyle söyleyeyim size. Yani değişimden bir kere kaçamayacak aslında. Burada zaten ölüm kartıyla beraber aldım. Ee, değişimlerden bu insan kaçamıyor. Ne kadar kaçtıysa o kadar bir başı belada diyebilirim aslında size. Yani her türlü şeyde, işinde, gücünde, arka planda sürekli siz varsınız. Yani e, bu insanın aslında şöyle söyleyeyim, hem hayatla ilgili hem de insanlarla ilgili çok daha fazla öğrendiği süreçlerin şu anda geçiyor olduğunu lütfen bilin bu kişi için. Yani şu anda e, Biri, görmediği biri, hissetmediği biri onun yanında, bir varlık, bir zat onun yanında ve e, sürekli ona yolunu buraya doğru çevirmen gerekiyor diye sinyaller veriyor. Yani şurası senin için doğru değil, buraya doğru gelmen gerekiyor diye bir e, nasıl diyeyim size, telkin veriyor diyebilirim. Ve şöyle ki bakın bu insanla aynı çalışma ortamında olabilirsiniz veya iş tarzlarınız aynı olabilir. Burada bu insanla ortak olan bir şey e, var. Veya şöyle ki bu insan sizi uzaktan veya birilerinden takip ediyor e, diyebilirim. Ama takibi elden bırakıyor mu? Asla bırakmıyor. Bir şekilde bir takip var burada. Takip edemiyorsa bile, yani hani hiç edemeyeceğine inanıyorsanız e, bir şekilde yine bir takip burada etmek istemesi, merak etmesi çok fazla ama uzaktan tedirgin bir şekilde sizin yolunuzu gözlemesi ve sizi takip etmesi çok çok kuvvetle muhtemel diyebilirim. <clears throat> Evet. Şimdi öncelikli olarak sizlerden başlamak istiyorum. Erilsiniz veya dişilsiniz hiç fark etmez. <clears throat> Şimdi bu insana her şeyinizi her an, hani mesela şu an belki çok sertsinizdir ama gönlünüzde şunu biliyorsunuz ki bu insan geldiği zaman bu insanla konuşursunuz. Sert bir şekilde konuşsanız bile onun size yansıyacak olan kötü enerjilerini çok iyi biliyorsunuz. Bu insana her zaman hep bir iyi yanınızı çok fazla yansıtmışsınız. Ve ee, şu anda hala içinizdeki güzel sevgiyi bu kişiye sunmak istiyorsunuz. Ee, bu enerjiyi kesmek değil. Bunun yarısını da hemen yapayım. Lütfen enerjileri düzgün ve güzel bir şekilde keselim arkadaşlar. <clears throat> Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Bakın kendinizi lütfen çaresiz hissetmeyin. Bunu daha kaç kere söyleyeceğiz bilmiyorum ama aramıza yeni kişiler katıldıkça kolektifimizin enerjisi de tabii ki de değişecek.
Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. Yani bakın bu insanla zaten karşılıklı bir sezgi halinde olduğunuzu e, söylemiştim az önce diye hatırlıyorum. Yani e, şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Kendinizi hiçbir konuda çaresiz hissetmeyin veya bir şeyi teke indirmeyin. Yani bir tek o varmış gibi değil, ben varmış gibi bakın. Yani ben derken siz. Ben varmışım gibi bakın lütfen. Hani diyorum ya benliğinizi yükseltin diye. Hiçbir konuda kendinizi çaresiz hissetmenizi istemiyorum. Bu kart da çok sık gelen kart. Yani aynı Lilith neyse bu kart da o. Öyle söyleyeyim size. Yani gelişi çünkü belli, anlatabiliyor muyum? Yani Lilith bir şifa kartı. Burada da aslında tabii ki de bir şifadan bahseder. Ama çaresiz bir şekilde lütfen bunu yapmayın. Yani çaresiz değilsiniz, siz çok güçlüsünüz. Bunu artık hani e, ne kadar e, zamanda fark edeceksiniz bilmiyorum ama inşallah kısa zamanda fark edersiniz. Burada karşınızdaki insanın bazen sizi ciddiye almadığını düşünüyor olabilirsiniz ve bazı şeyleri sürekli siz vermiş olabilirsiniz. Bakın alma verme dengesini yerinde tutamamış olabilirsiniz ve bazı şeylerin pişmanlığını gerçekten içinizde yaşıyorsunuz. Ee, içinize hiçbir şey atmayın. Bakın iyi bir durumda olduğunuzu hiç hissetmedim bu kartlardan ama toparlayabilir misiniz? O kadar güzel toparlarsınız ki. Gerçekten size çok fazla güveniyorum. Bunu yapacaksınız. Ve e, yani burada karşınızdaki insanın sizi dinlemeye tahammülünün olmadığını ve sizden kaçtığını düşünüyorsunuz. Yine lütfen böyle düşünmeyin. Kendinizi olumsuz düşünceler içerisine hapsetmeyin. Yani kendi kendinize bir sanki nasıl diyeyim trip haline girmişsiniz ve lütfen bu trip halinin içerisinden çıkın. Yani hayatın farklı yüzleri de var. Lütfen bunlarla yüzleşin. Kendinizi bu kalıbın içerisinden çıkarın. Umarım ne söylemek istediğimi net olarak anlayabilmişsinizdir. Karşınızdaki insanın söylemek istediği şey, bir kere ciddi bir ilişkinin mevzu bahis olduğunu veya ciddi ilişki düşünmüyorsa bile bu insanın sizinle beraber ciddi bir <laughs> ilişki yaşamaya adım attığını ve bunun da kendisinin içinde şu an sizinle konuşsa onaylayacağı şeylerden biri. Yani hani diyorum ya sizinle ilgili bazı farkındalıklara ulaşmış. Bakın e, yani burada e, ciddi bir özlem de bahseder buna tabii bir ilişki yaşadıysanız. E, veya hani hayalinde de sizi canlandırıyor olabilir. Onu da söyleyebilirim rahatlıkla. Ama bir şekilde e, evlenirsem seninle evlenirim gibi hissettim bunu ama hadi hayırlısı bakalım.
Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor. Yani burada bir türlü bir şeylerin kopamadığından aslında bahsediyor kendisi. Yani bir şey yaşamış olabilirsiniz veya yaşamamışsınızdır. Dediğim gibi bunun hiçbir önemi yok. Ama öyle güzel değmişsinizdir ki bu insanın hayatına. Hani gel bana sahip çık der. Bu da bir çocuklukta çalıştırır bana göre. Ama tabii ki de her ne olursa olsun kendinizi lütfen e, geriye doğru siz bir çekin. Çünkü burada hala sürecin devam ettiğini lütfen unutmayın. Bir gün bu sürecin biteceğini de lütfen yine unutmayın. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Bir kere şu, şundan bahsedebilirim. Bu insanın sevgiye ve aşka dair kalıplaşmış bir takım kötü hislerinin, kötü düşüncelerinin olduğunu ve yine bu durumun aslında sizinle beraber değişikliğe uğradığını söyleyen bir insan var burada. Yani nasıl diyeyim size? Hiçbir zaman gerçekten çok fazla sevildiğini e, hissettiğini düşünmüyorum bu insanın ve sizin onu gerçekten seviyor olduğunuzu veya siz tarafından ciddi derecede sevilecek olduğunu düşünen bir insandan bahsediyorum burada. Bu iyi bir şey mi? Gerçekten çok iyi bir şey. Yani bu insanın size karşı duyguları kabarmış. Belki oturup konuşsanız bunları size söyler mi? Ee, söyler bence. İnşallah en kısa zamanda görüşmeniz de olur diye temenni ediyorum. Peki. Ulaşmak isterseniz yazabilirsiniz. Kocaman sevgilerimi gönderiyorum sizlere. Öpüyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.